Ben bir karar verdim. Evi satacağım.
Kızım ocağın altına bak, murtuğa yanmasın.
Konağı mı Mihran abi?
Evet Ayşem. Selma da kabul ederse tabii.
Çürük tahta mıh tutmaz Mihran. Sat gitsin.
Annem ev sadece benim değil. Selma'nın da rıza vermesi gerek.
Onun da işine gelir, alır parasını.
Ne kadar eder peki?
Servet. Kızım, murtuğa.
Vallahi teyzeoğlu işine karışmak gibi olmasın ama sat yani. Sat Selma'nın parasını da ver, o da memleketine dönsün değil mi anne?
İşte bu kadar.
Oğlum aman ha Aliye bilmezsin.
Koskoca konak teyzem öğrenmeyecek mi?
Hacet yoktur.
Hacet yok. Bence yalana da gerek yok Salih teyzem.
Füsun, o ne demek kızım?
Yukarı gelsin.
Neyi duyamadım?
Sen yukarı gel, ben seninle konuşacağım.
Kıymet bunun dibi tutmuş.
Yeme ablam. Yeme, ben yenisini yapacağım. Ben yenisini yapıp da geleyim ablam. Tutmuş, tutmuş tamam, yeme ablam. Yeme ablam. Sağ ol kızım.
Vallahi Mihran kardeşim. İşine karışmak gibi olmasın ama teyzem haklı.
Ne söyleyeceğim?
Şimdi sen sat.
Gelemem.
Selma'nın parasını ver, yolları ayır.
Bir şey söyleyeceğim diyorum ya. Kız gelemem.
Teyzem. Hem sen Ali'ye ne diyeceksin? Ne diyeceksin yani bu akşamki kız benim eski nişanlımdı. Bize bir yerden miras kaldı ama benim de bundan hiç haberim yok mu diyeceksin? Ne diyeceksin kardeşim?
Allah ben olsam ben de inanmam.
Değil mi?
Oldu mu Füsun? İkna oldun mu kızım?
Ben bir yukarı çıksam bir şey söyleyeceğim.
Defol git.
Ya önemli. Gelsin.
Anne nereye?
Aşağı.
Yukarı.
Yukarı.
Aşağı. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Seni kahretmesin. Kızım ne o öyle kaşın gözün durmuyor?
Bir şey buldum.
Ne buldun? Kız nereye?
Ya bir otur. Kolye.
Ne?
Kolye.
Ne?
Tamam dur.
Ha teyzem ben çıkıyorum. Atakan'ı dükkana bırakacağım.
Tamam. Hadi hallet şu işi, bize bir haber et.
Tamam merak etme. Hadi görüşürüz.
Canım. Dün siz gittikten sonra başım ağrıdı, migrenim tuttu. Ondan sonra aşağı indim. İlaç kutusuna bakayım diye ilaç kalmadı.
Ondan sonra teyzemin odasına çıktım. Teyzemin o çantası var ya, siyah çantası. Onun içinde bir göz yapmış, dedim ilaç oradadır diye bakayım dedim.
Allah inletti 6 ay gemisi. Kızım ne çantası ne kolyesi.
Vallahi Selma'nın kolye. Anne. Ya yok mu Mihran'la Selma'yı birbirine bağlayan kolye meşhur?
Setrak'ın verdiği.
Ha.
Nerede? Burada. Bizim evde. Bizim evde.
Ama öyle kaplama arkadaşlarını getirme ama daha böyle eli yüzü düzgün olsun. Hatta takipçisi olsun. Bol takipçili olsun. Hatta böyle fenomen arkadaşın varsa rica et getir.
Nereye? Dükkana mı?
Ayşim abicim ben ne anlatıyorum abi hayran? Dükkana getireceğim, nereye getireceğim?
Tamam.
Derin abin gelecek, fotoğraflarımızı çekecek. Tanıtım yapacağız. Tanıtımın büyüğünü yapacağız. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Atakan Mihran bekliyor, gitsene.
Tamam kızım ne hatırlanıyorsun ya?
Hadi oğlum, hadi paşam, hadi evladım.
Annem, ablam. Hadi görüşürüz.
Ya
Güle güle canım.
Allah.
Kızım sen delirdin. Gözümüzün önünde aklını kaybettin. Kızım şu nişan atıldı atılalı beri sende hiç akıl fikir kalmadı.
Yine nişana geldik onun ne ilgisi var ya nişanla?
Kızım teyzenin kolyeyle ne ilgisi var? Ya kaç yaşında kadın? Ayıp değil mi yavrum? Hayatında kimsenin malına el uzatmamış. Hırsız mı senin teyzen?
Getireceğim kendim bakın.
Hadi git. Git getir.
Getireceğim kendim bak.
Allah'ım ya Rabbim.
Sanki ben ona hırsız demişim gibi. Öyle mi dedim? Hırsız mı dedim? Ben bir iş var bunda dedim. Al, al bak. Kendin bakacaksın, kendin göreceksin. Aç şunu.
Allah'ım, Allah'ım sen büyüksün.
Şunu.
Hı, hani boş.
Alta saklamıştım. Allah. Vallahi buradaydı. Yemin ediyorum ya.
Kızım teyzenin çantasını döktün hep.
Ya buradaydı diyorum. Yemin ederim gördüm.
Allah'ım ya Rabbim şu an içimden üç kulü bir alem okuyorum yavrum. Allah'ım kızımın aklını koru diye. Allah'ım gözümüzün önünde daha fazla delirmesin şu kız diye.
Gördüm diyorum ya. Gör. Anne.
Füsun rica ediyorum lütfen. Ayıp vallahi ayıp.
Anne. Anne. Anne.
Kızım ben daha kahvaltımı yapmadım.
Bu kolye diyor, bu kahvaltı diyor. Nerede bu kolye ya? Gördüm.